Merhaba arkadaşlar, Amazon'dan satın almış olduğum CarPlay ekranda nasıl ekran yansıtırım, nasıl video izletirim bunu size göstereceğim. Sadece Amazon değil, AliExpress gibi Çin'den alınan ürünlerde de bu geçerli. Şimdi sırayla göstereceğim. Öncelikle buradan cep telefonu bağlantısına geliyorsunuz. Burada Channel 3 diyor. Ve mesela buradan ekran yansıtmaya gelince şifre 1 2 3 4 5 6 7 8 yazıyor. Şimdi geliyorum. Bu işlem için birkaç defa denememiz gerekiyor. Genelde tek de olmuyor. Şimdi oradaki Wi-Fi'ye bağlanmamızı istedi. Şimdi bakacağım orada Wi-Fi var mı? Geldi buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dedi. Katıl yaptım. Şimdi Wi-Fi'ye katıldı. Katıldıktan sonra bizim ekran yansıtı özelliğini yapmamız gerekiyor. Şimdi car diyorum. Bu tek de olmayabiliyor. Genelde hata falan veriyor. Birkaç defa deneyeceğiz. Ama vermedi. Gördüğünüz gibi tek de bağlamış oldum. Şimdi bir tane video açayım. Şöyle videoyu açtım.
Ekibi yönlendirsin. Ekip olması gereken yerde zaten.
Böyle büyütünce
Sokaktan silah sesleri geliyor. Kudret Hoca İstanbul'daki en aktif
tam ekran olduğunu görüyorsunuz büyütünce de. Burada ekran oraya yansıyor. Ses de oradan geliyor. Dilerseniz sesi bu ekran üzerinden de verebiliriz. Onu önceki videoda aktarmıştım.